Av meraklısı palavracının biri köpeğini kaybeder. Köpek de cins, iri. Onu bir aslan gövdeye indirmiştir diye düşer şüpheye. Bir çobana rastlar. Allah aşkına bana şu hırsızın yerini göster de gidip geleyim hakkından hemen. Çoban der ki, şu dağlardır durağının. Ben her ay bir koyun veririm ona, gezerim kırlarda, bakarım rahatıma. Çoban böyle konuşa dursun, aslan çıka gelir çevik adımlarla. Sıfırı tüketir bizim palavracı Tosun. Aman Allah, aman Allah, bana kaçıp gizlenecek bir delik göster. Tehlikede sınanır, yiğitlikte yiğitte. Ak koyun kara koyun belli olur geçitte.